Merhaba, ben Duhan. Oyunumuz The Ordoria'yı son haline getirirken aşağıdaki sistemlerde yer aldım. İlk olarak top-down haritada oyuncu karakterimizin hareketini NavMesh Agent kullanarak gerçekleştirdim. Bu sistem sayesinde karakterimiz önceden belirlenmiş alan içinde doğru ve akıcı bir şekilde pathing yapabiliyor. Daha sonra yine bu harita üzerinde düşman birliklerinin ortaya çıkma sıklığını, sayısını ve sahip olacakları asker miktarını dinamik olarak ayarlayabildiğimiz bir enemy spawn sistemi gerçekleştirdim. Bu sistem oyun zorluğunun ve çeşitliliğinin kontrol edilebilmesini sağlıyor. Düşman birlikleriyle karşılaştığımızda devreye giren bir savaş sahnesine geçiş UI'yi tasarladım. Oyun döngüsünde kritik öneme sahip olan köy etkileşim sistemini ve UI'ını da ben üstlendim. Her köyün erişilebilir olması için gereken asker sayısı, yeniden asker verebilmesinin tetiklenmesi gibi değişkenleri ayrı ayrı yönetilebilmesini sağladım. Bu sayede oyuncunun ordusunu stratejik olarak büyütmesi mümkün hale geldi. Son olarak karakterimizi hareket etmiyorken zamanın durduğu ancak diğer tüm oyun elementlerinin zaman akışına bağlı davrandığı bir zaman yönetim sistemi tasarladım. Bu da oyuncuya planlama ve strateji kurma anlamında esneklik sağladı. Emeklerinden dolayı ekip arkadaşlarıma ve oyunumuzla ilgilenen herkese teşekkür ederim.
Merhaba, ben Kaan Avdan. Bu proje sürecinde oyunun teknik altyapısını ve oyuncu deneyimini geliştirmeye odaklandım. İlk olarak oyuncunun oyuna akıcı bir şekilde giriş yapabilmesi için ana menü sistemini tasarladım. Ardından oyun dünyasında zamanı hissettirmek amacıyla gerçek zamanlı çalışan bir saat ve tarih sistemi oluşturdum. Bu sistemle birlikte zamana bağlı bir gün döngüsü de entegre edildi. Böylece oyun atmosferi sürekli değişerek daha canlı bir hale geldi. Düşman yapay zekasını Scriptable Object destekli bir state machine ile geliştirdim. Bu sayede düşmanlar duruma göre farklı tepkiler verebilen daha akıllı bir yapıya kavuştu. Oyuncu kamerasında ise Cinemachine kullanarak daha dinamik ve sinematik geçişler sağlayan bir kamera sistemi kurdum. Bunlara ek olarak oyunun atmosferini daha da güçlendirmek için çeşitli SFX'ler ekledim. Bu sesler oyuncunun oyun içindeki eylemlerinin tepki veren ve ortamın ruhunu yansıtan ögelerle deneyimi zenginleştirdi. Son olarak oyun evrenini anlatan bir lore sahnesi ve emeği geçenleri göstermek için bir credits ekranı geliştirdim. Tüm bu çalışmalar projenin hem teknik hem de duygusal yönünü bir üst seviyeye taşıdı. Teşekkür ederim.
Selamlar, ben Ali Eray Karataş. Ordoria Haydut İstilası projemizde ben çoğunlukla ana karakteriyle uğraştım. Savaş sahnesindeki karakterimizin 3. şahıs kontrol açısı ile kontrol edilmesini ve dinamik vuruş sistemini geliştirdim. Bu dört yönden vurma sistemi için Inverse Kinematic ve Linear Interpolation sistemini kullandım. Ayrıca projede kullanmış olduğumuz low level sistemlerinin tasarımlarını yaptım. Observer tasarım paterni ile Event Manager tasarımı yaparak kodlar arasındaki dependency'yi azaltmaya çalıştım. Projedeki görev dağılımlarını ayarlamakla uğraştım ve Git sistemi üzerinden birlikte hata almadan çalışabilmek amaçlı bütün ilerleyişleri ben yönettim.
Merhaba, ben Ela. İlk olarak geliştirdiğim envanter sisteminden bahsetmek istiyorum. Karakter ve envanter slotları dinamik olarak yönetilebilen bir yapıda tasarlandı. Bu esnek yapı sayesinde envanterdeki slotlar dolduğunda yeni slotlar otomatik olarak oluşturuluyor ve böylece envanter yetersizliği gibi sorunların önüne geçiliyor. Aynı kanvas içerisinde karakter slotları ve satış bölümü gibi eklemeler yaparak çok yönlü bir sistem tasarladım. Bu da oyuncuların oyun deneyimini daha pratik ve verimli hale getiriyor. Sisteme dahil edilen 21 farklı item türü sayesinde karakter build'lerinin tek düzeliği engellenmeye çalışıldı. Bu itemlar özelliklerine göre farklı drop rate'lere sahip. Her galibiyet sonrası düşmanlardan düşen itemlar doğrudan envantere ekleniyor. Bu itemlar istenirse kullanılabiliyor, istenirse daha fazla para kazanmak için satılabiliyor.
Sahne tasarımları tarafında ise terrain sistemi kullanıldı. Doğal ışıklandırma ve yükselti kontrolü açısından bu yöntem tercih edildi. Oyunun ana sahnesi dışında 3 farklı habitatta geçen savaş alanları oluşturuldu. Bunlar orman, çöl ve ova. Bu sahneler savaş mekaniklerinin dinamikliğini arttırmak amacıyla rastgele bir şekilde oyuncuya sunuluyor. Ayrıca ana harita üzerinde ziyaret edilebilen köy yapılarında karakter yapısı göz önünde bulundurularak low poly assetler tercih edildi. Böylece hem performans optimizasyonu sağlandı hem de görsel bütünlük korunmuş oldu.